Evet, herkese tekrardan merhabalar. Hesaplamalarımızı yaptıysak doğum sayısı veya ifade sayısı bir çıkan çocuklarımızdan bahsetmeye başlayabiliriz. Çok minik özet geçerek böyle meslek hastalığı şöyle yapıyorduk. İfade sayısı dediğimiz doğum e, ismimizdeki pardon tüm harflerin e, sayısal değerlerini topladık, sadeleştirdik, çıkan sayı neyse e, onu dinliyoruz veya doğum e, tarihimizdeki tüm sayıları topladık, sadeleştirdik, çıkan sayı bir ise sizden bahsediyoruz. E, çocuğunuz veya siz çocukken birseniz, doğum sayısı bir çıktıysa, ifade sayısı bir çıktıysa karşınızda bir kere e, her daim birinci olan biri var. Tamam mı? İç sesi ben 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 diyen. Zaten tüm çocuklar öyledir ama hani belki de e, benlik duygusu çok gelişmiş bir çocuktan bahsediyor olmamız muhtemel. Ondan sonra liderlik vasfı baskın bir çocuktan bahsediyor olmamız çok muhtemel. E, oyun kurmakta hiç zorluk çekmeyen, işte oyunları başlatan, e, fikirlerini ifade etme konusunda aslında çok daha aktif e, bir çocuktan bahsediyoruz. Bu, e, bu durumda e, ne gibi belki dezavantajları ya da böyle handikapları olabilir, neler yaşıyor olabilir? E, birazcık hani öfke olabilir, çok hızlı olup hani böyle ani hareketlerde bulunuyor olması muhtemeldir. Onlardan bahsedebilirim. E, bu çocuklarımızı biz nasıl destekleyebiliriz peki? Şimdi bir demek zaten doğum sayısı bir, hani hep birincilikten gelsin, liderlik, hani biri nerede görüyorsak biz orada bir liderlik, e, birincilik görüyoruz gibi düşünebiliriz. Ama şimdi e, tek bir o mu? Değil tabii ki etrafta. Hani bu çocuklar başarmayı öğrenmek için belki gelmişlerdir. Hani hayat yolcularında belki bu vardır ama e, başarıyı da biz başarısızlıklar yoluyla öğreniyoruz değil mi nihayetinde hani? E, bakayım, evet. <laughs> Ondan sonra şuradan devam ediyorum. E, denemelerine izin vermek gerekiyor olabilir. Öncelikle bundan bahsedebilirim. Hani düştü, bir kalkması için evet tabii ki desteğimizi çocuklara hissettirmemiz önemli ama hani onun bir başarmasına, denemesine, yanılmasına izin vermemiz, hani kendini ifade etmesine izin vermemiz, hani her şeyi ona altın tepside sunmaktan ziyade hani o e, yapma güdüsünü beslememiz belki onun gelişiminde fayda sağlayacaktır. Bundan bahsedebilirim. E, ondan sonra e, birinci çakra mesela kök çakraya da karşılık gelir. Hani kök çakra demek zaten hani isimden de anlaşılacağı üzere topraklanmak, köklenmek bunlardır. Hani doğada vakit geçirmek hepimizde olduğu gibi özellikle bir sayısı e, numerolojide baskın çıkan kişilerde ve çocuklarda hani onların böyle e, regüle olmasında çok faydalı olacaktır. Ondan sonra sporla ilgilenmesi çok faydasını olacaktır diye düşünüyorum. Hani mutlaka e, orada hem enerjilerini atacakları hem aslında bir şeyleri kazanacakları Durumlar yaşaması onu böyle benlik duygusunun daha da sağlıklı gelişmesine olanak sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hani böyle birazcık daha e, kaybetmeyi de belki deneyimleyebilir mi bilmiyorum. Oyunlar içinde böyle hani kazanma güdüsü hep olacaktır. Belki şu durumlarda hani e, ne olur, çok baskın karakterdeki çocukları bazen bir araya getirmek, aynı grubun içine dahil etmek faydalı olabiliyor. Belki hani eğitimci arkadaşlar da dinlerse diye. Hani orada onlar, aa bir dakika, benim istediğim şeyin aynısını isteyen birileri daha var deyip bu durumu yönetmeyi öğren, e, deneyimleyebiliyorlar durum, zaman içerisinde. E, bunlardan bahsedebilirim. E, sonra notlarımda da yine e, şey var, şu güzel bir detay. E, diyelim ki çocuğunuz bir, siz onunla birlikte belki hani annelik süreciyle beraber siz de köklenmeyi öğrendiniz. Hani e, hayata aslında zaten böyle köklendiğimiz noktaların ailemiz en temelinde de onunla birlikte aslında daha böyle aidiyet duygusunun gelişmesi e, gibi deneyimler kazanmış olabilirsiniz. Böyle minik bir giriş yapmak istedim. İlginizi çektiyse, e, sorularınız varsa yazabilirsiniz buradan veya D M'den. Ama lütfen dediğim gibi çocukların ismini veya doğum bilgisini böyle açık açık hani çok public alanlarda yazmamak daha güzel olacaktır. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.